Aha. Saat kaç? Aha, saat sabah 9'a 20. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selahattin. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir eve taşındım. Bugün size onu göstermek istiyorum. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir şehre taşındım. Yani daha şehrin daha yeni yapılıyor. Daha ilk villa yapıldı arkadaşlar. Şimdi burada yol var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yol. Buraya da apartman yapılıyor bir tane arkadaşlar. Yani çok muhteşem bir şehir yapılıyor buraya arkadaşlar. Şehir yapılınca çok güzel yerler olacak arkadaşlar. Belki hep bu dünyada oynayabiliriz sizlerle beraber. Neyse. Birazcık hayvan avlayayım. Dur. Heh. Arkadaşlar neyse. Ha! Gel lan buraya. Arkadaşlar şimdi size gücünü göstereceğim şu karşı. Şu an level 2'yim. Yani bayağı bir seviye kazandım. Bu altın elmayı da arkadaşlar savaş şehrimiz baskın olunca falan onu kullanacağım işte. Neyse. Gel bakalım. Hop. Hoppala. Domuza da haram ama neyse. Yemeğimizi bayağı bir avladık. Gel buraya. Heh, tamam arkadaşlar. Öldürdük. Neyse arkadaşlar, şimdi bugün size villamı tanıtacağım. Bu villada çok güzel yerleşkeler var. Size göstereceğim. Yalnız şarjım bayağı az, hemen bir göstermek istiyorum. Çok güzel böyle oda var. Burası mesela mutfak. Şurası oturma odası olacak yakında arkadaşlar. Üst katta yatak odaları falan bir şekilde her şey var orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şu arkada bahçeye de havuz yaptıracağım. Havuz yapılacak. Böyle çukurlu havuz. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Neyse videoyu ilerletelim. Neyse arkadaşlar devam edelim. Burada büyük ihtimalle sandıklar var. Bu sandığa da savaş eşyalarım olacak burada arkadaşlar. Neyse burada yatağım var ama ne biçim yataksa. Neyse değiştiririz arkadaşlar. Burası da arkadaşlar böyle tuvalet. Böyle sipon böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman bu bölümde arkadaşlar köylülerin mezarlarını çalıp bir şeyler yapacağız. Şu altın elmamı da yiyeyim mi? Eğer bir golemle savaşırsak lazım olur bu savaş madalyası. Bana güç veriyor arkadaşlar. Bu büyülü elma bana güç veriyor. Bu büyülü çünkü bu altın elma güç özellikler veriyor bana. O yüzden çok güçlü olmamı sağlıyor arkadaşlar. Şurada bak, tek atacağım.
Gel lan buraya. Ağzına. Bakın arkadaşlar, demiştim size, ben çok güçlüyüm. Şu an level 3 atladık. Yakında yaratıklardan avlarız arkadaşlar. İstiyorsanız yaratıkların üzerinde bir test edek. Ne dersiniz? Şu an kolay modu ayarladım. Akşamı da Aha arkadaşlar, yaptım. Yaptım şu an. Şimdi zombiler gelecek. Gelin lan. Geleceğiniz varsa bokunuz da var lan. Gelin lan. Bir saat sonra. Heh işte Creeper çıkmasın da. Aha bak demiştim ya, çıkma. Uzak dur. Uzak dur, ağzını sikeyim. Oğlum git lan. Git lan. Gel Creeper. Creeper mısınız? Gel lan zombiler buraya oğlum. Tek attım lan zombiye. Ha! Ha! Gelin lan. Oğlum. Ben bu altın elma var ya. Özel güçler olmama. Sallıyor! Kardeşim zombileri ben öldürürüm arkadaşlar. Gücümüz olsun. Aha. Ağzında sıçayım, Creeper var. Lan salakcığım, ne yapıyorsun Creeper'cığım? Bak kardeşim patlama. Ananı tüküreyim senin Creeper. Heh. Gel bakalım zombicim, gel. Gel. Sen git şuradaki köye git. Oradaki köye doklan. Gerizekalı. Abo zombi köylüler. Lan git lan, beni sal. Git lan içeri. Sikerim babana. Koş koş oğlum, iskelet var. Ne biçim saldırıyor malıya. <gasps> Ulan ödüm patladı be.
Anne.
Oo, kaç tanesiniz? 3 tane. Üçünüz de gelin lan. Gelin lan, ben 100 tane zombi bile öldürürüm. Şu köye gideceğim arkadaşlar. O köyde bir tane okul yapılmış. Orada göstereceğim size. Ha bakın orada. Oraya öğrenciler gidiyor işte. Öyle çok güzel bir okul arkadaşlar. Ne oluyor lan yukarıda bir şeyler. Gel lan. Gel lan. İşte gel lan buraya. Evet arkadaşlar. Gel lan. Gel lan. Ananı istemin. Ananı tükürüm. Gel lan. Oğlum uçma da gel. Gerizekalı.
Kimseyi yakalamadan ananı. Golem var. Golem tehlikeli olduğu için 3 defa altın elma yemem gerekiyor. Lan bir git! Gerizekalı. Golem'i öldürmem lazım. Becu! Golem gel buraya. Turan gücü! Turan gücü! Creeper'cığım patla. Ha! Lan vuramadım be. Yeter! İşte böyle ölürsün. Anladın mı beni golemciğim? Şimdi arkadaşlar size okulu göstereceğim. Umarım. Aa! Creeper demiş diyecektim. Gerize. Patlama ya. Oğlum ben köylünün ağzına sıçtım ben. Koş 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 koş. Neredesiniz lan? Oğlum ödüm patladı. Her yer zombi kaynıyor ya. Kardeşiniz. Kardeşim siz zombi misiniz? Bok musunuz kardeşim, git lan. Ağzına sıçtım mı? Köpek. Sen ölmeyeceksen ben kılıcımdan kelleni aldım zaten. Aha. Umarım okulda inşallah creeper yoktur. Bismillah. Ulan anantiki satam. Okulun içinden bile zombi var lan oğlum. Burası niye kırık? Yukarıda bir yerleşkeler var, ben hissediyorum. Zombi mi var lan bu okulda? Canavarlar okulu mu lan bura? Gerizekalı. Gerizekalı zombiler. Oğlum sıfır canım var. Lan iskelet mine mine geliyor sesi ya. Oğlum. Lan yakaladım. Benden kaçamazsınız zombies. Burası karanlık. Bu geceyi burada geçireceğim arkadaşlar. Sabah olduğunda görüşürüz arkadaşlar. 16 saat sonra. Evet arkadaşlar, şu an bakıyorum. Zombiler gitmiş ve şu an 16 saat, saat 16:30. Şu an bakayım. Oha, okula bile öğrenciler gelmiş. Şuna bak. Köylücüğüm aha. Lan televizyonda herkes dışarıda. Ya koş koş. Neyse arkadaşlar. O ses ne lan? Arkadaşlar benim burada şimdi videoyu bitirmem gerekiyor. Bu okuldan çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Korkmamam için 1000 like istiyorum arkadaşlar. Sadece 1000 like. 1000 like bana 1 TL tutuyor arkadaşlar. 1000 like bana 1 TL kazandırır. O yüzden videoya like atın. Her like bana 1 TL. Hadi. Şimdi abone olun, beni rezil etmeyin arkadaşlar. Hedefim 100 like.
Köylücüğüm. Çekil lan terbiyesiz. Bana bile zarar vermiyor. Geber lan. Şu ne? Şu bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar buraya yakında bir girmemi istiyorsanız like atarsınız. Haydi bismillah. Bakayım oksijen. Acaba orada sandıkta ne var? Dikkatli olmam da lazım arkadaşlar. Ablam falan da var. <gasps> Arkadaşlar görüyor musunuz size gördüğümü? Arkadaşlar altından şeyler ama oksijen yok. Oksijen olsaydı Nether'a giderdik. Öbürkü günlere. Yalnız arkadaşlar okula bir daha gitmeyeceğim. Orada bayağı çok kötü zombi sesleri geliyor neyse. Korkutucu. Biraz ödümü de patlattı bu arada, söyleyeyim bunu baştan. Heh. Şunu yiyeyim. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim ya. Ne yapalım, yeni yatırdığım şehirde de Ağamda zombi yok değil mi? Heh. Oğlum bu saatlerde zombi olmaz. Akşam 8'de çıkıyor zombiler arkadaşlar. Gece 12 gibi çıkarlar bu zombiler zaten. O savaşırız falan. <gasps> Klinat klinat atarız onlara. Gerekirse bu kürekle saldırırım. Aha. O kaşığı bu ne? Bu sürenin süresini azalttık arkadaşlar. Geber lan kürek. Heh, geberttik küreği. Neyse arkadaşlar. Burada süre videoyu beğenelim. Daha fazla böyle Minecraft videolarından isterseniz bir saniyenizi ayırıp like atın. Hatta her like bana 1 TL kazandırıyor. Lütfen like atın. Her like'tan 1 TL kazanıyor. Arkadaşlar her like'tan 1 TL bedava. Hadi bakalım. Ben şimdi bu köyü büyütmek için biraz çalışmam gerek. Arkadaşlar haydi o zaman. Hoşçakalın be. Bay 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 bay. Burada kendimizi süselim. Videoyu kapanmadan önce bir açıklama yapacağız. Daha fazla böyle saat 11.30 bir de 14.10 arası bitirilecek bir program 30'luk video atmayı düşünüyorum. Her bir hafta 2 hafta falan arkadaşlar. Video atmayı planlıyorum fazla 30-40 tane. O zaman o çıkalım ve bay bay. Uyarımız bu kadardı şimdi video sonundaki.